Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz elhamdülillah. Hanımlar, bugün sizlere şöyle yine toka yapımı anlatacağım. Şöyle bir fil figürü toka yaptım hanımlar. Çok da güzel oldu, çok cici oldu. Şöyle bir tane yaptım, bir de böyle yaptım hanımlar. Bunun ipi ince olduğu için birazcık küçük oldu. Bunun ipi kalın olduğu için aslında ikisi de aynı sayıda ama bu biraz daha büyük oldu. Şimdi hanımlar, bunu yapabilmemiz için her zaman söylediğim gibi ben evdeki parça iplerimi değerlendiriyorum. Şu koton iplik, şöyle bir tane patiklik gri ipim var. Gözleri için hanımlar evde pul vardı, siyah oya yaptığımız pul kullandım, silikonla yapıştırdım. Siz isterseniz boncukla yapıştırabilirsiniz, gözde alabilirsiniz. Elinizde de varsa benim gibi böyle değerlendirebilirsiniz hanımlar. Ben evdeki malzemeleri değerlendirmek istedim. Ee, bir de hanımlar şöyle lastik, saç lastiğine ihtiyacımız var. Bir önceki videomda da anlatmıştım. Ee, ben saç lastiği almadım. Ee, evdeki lastikleri dikip böyle üzerine çakma trabzan örüp şöyle lastik haline getiriyorum ve bunu dikiyorum. Siz isterseniz e, saç lastiği de alabilirsiniz tuhafiyelerden hanımlar. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Bir önceki videolarıma bakarsanız orada anlatımı var. Şimdi hanımlar e, her, tığım her zamanki gibi iki numara. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve örgümüze başlayalım. Şöyle alalım şunları da kenara. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. E, altı tane zincir çekelim. üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektik. Şöyle ilk çektiğimiz zincirden hanımlar birleştirdik. bir, iki zincir çektik. Birleştirdikten sonra bu ortadaki halkaya, oluşturduğumuz halkaya ikili trabzan yapıyoruz hanımlar. Bu halkanın içini on iki tane ikili trabzan dolacağız. Şimdi bir, iki, üç çektiğimiz zincirle birlikte dört oldu. beş, altı, böyle on iki tane ikili trabzan dolalım halkanın içine. Evet hanımlar, bakın halkamızın içine on iki tane ikili trabzan yaptık. İlk trabzanın tepesinden şöyle kaydırma yöntemiyle bağladık. bir, iki zincir çektik. Tekrar aynı yere bir tane ikili trabzan yaptık. Bakın zincirle birlikte iki oldu. Hemen yanındakine tekrar bir tane ikili trabzan yaptık. Aynı yere tekrar bir tane daha. Yani her bir ilmeğimizin tepe noktasına iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın. Bir, aynı yere tekrar bir tane daha, iki.
Üzerine ip aldık. Bir sonrakine geçtik. bir, aynı yere bir tane daha, iki. Her bir tepe noktaya iki tane trabzan yapıyoruz. Bu sırayı da böyle tamamlayalım hanımlar. Evet, bakın bu sırayı da böyle tamamladık. Her bir tepeye ikişer tane e, trabzan yaptık. Şimdi ilk ilmeğimizin tepesinden kaydırmayla bağlıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Burada gri ipimizi kesiyoruz. Şimdi hanımlar e, kulakların yapımına geçeceğiz. Kulakların yapımı için diğer ipime geçiyorum. Pembe ipime. Şuradan herhangi bir yerden tığımızı takalım şöyle. Tutturalım. Aynı yere tekrar bir tane sık iğne. Bir, yanındakine iki, diğer yanındakine üç, yanındakine dört, onun yanındakine beş. Şöyle beş tane sık iğne yaptık hanımlar. Bir zincir çektik, döndük. Hemen ilkine tekrar sık iğne. Yani beş tane sık iğnemizi bu sırada tekrar beş tane sık iğne yapıyoruz. Bakın sonkine geldim. beş sık iğne. Tekrar bir zincir çektik, döndük. Tekrar sık iğne yapıyoruz. Yani burada beş sıra sık iğne öreceğiz hanımlar. Bu bizim bir, iki, üçüncü sıramız. üç, tekrar bir zincir çektik, döndük. Dördüncü sıramızdayız. Zincir çektik, döndük. Beşinci sıramızdayız. beş sıra sık iğne yaptık hanımlar. Bakın beş sıra sık iğne yaptık. Bir zincir çektik ve kestik. Kulağımızın birini yapmış olduk. Şimdi ikinci kulağı yapacağız hanımlar. Tekrardan ipimizi alıp bakın hanımlar. Hemen şöyle direkt şöyle karşısına gelen ilmeğe batıyoruz. Tığımızı tekrardan ipimizi buraya tutturup beş tane sık iğne yapacağız. Aynı buraya yaptığımız gibi beş sıra sık iğne yapıp aynı bu şekilde yapıp gelelim hanımlar.
Evet hanımlar, diğer kulağımızı da bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptık. Bir zincir çekelim. Buradan ipimizi keselim tekrar. Bakın hanımlar, şu şekil şöyle bir yuvarlak oluşturduk. İki tane kulak yaptık. Şimdi gri ipimize geçelim hanımlar. Şöyle bakın göstereyim. Kulakların kenarlarını sık iğne öreceğiz. Gri ipimize geçiyoruz. Hemen şurada kulağın tam şu dip noktasından ipimizi sağlamlaştıralım. Her birine bir tane batarak şöyle bakın sırayı takip ederek sık iğnemizi yapalım. Şöyle devam ediyoruz. Tam şu üst köşeye geldik kulağımızın. Buraya hanımlar üç tane sık iğne yapalım. iki ve üç. üç tane yaptık. Devam ediyoruz. Her birinin tepesinde bir tane batarak sık iğnemize devam ediyoruz hanımlar. Evet, bu arada iplikleri de aradan yürütüyorum hanımlar. Şimdi bakın köşeye geldik. Burayı tekrar üç tane bir batmıştık. iki, bir tane daha batıyoruz. üç. üç tane sık iğne yaptık. Hemen bir aşağıdakine indik. Sık iğnemize devam ediyoruz. Evet, bakın geldik şu son dip kısma da batıyoruz. Bakın burada ipimizi bir tane zincir çekip kesiyoruz. Bakın hanımlar, kulağımızın etrafını dolaştık. Aynı şekil bu kulağımızın da etrafını sık iğne yapıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, bakın ikinci kulağın etrafını da sık iğne olarak gittik. Şimdi şu tepe noktamıza bakın şöyle göstereyim. Filimizin şurayı uygulayacağız hanımlar. İkinci tekrar pembe ipimi aldım. Siz hangi renkli örüyorsanız onu alın hanımlar. Şöyle bir iki tane bırakıp üçüncüye sık iğne ile bağladım. Aynı yere tekrar pardon sık iğne ile bağladım. İki zincir çektim. Aynı, aynı yere bir tane ikili trabzan yaptım. Bir tane yanına tekrar iki oldu. Bir de onun yanındakine üç. Şöyle üç tane e, ikili trabzan yaptım. Bir tane çektim zincir, döndüm. Hemen bakın birinciye değil ikinciye hanımlar ikili trabzanı yaptım. Onun yanındakine bir tane daha ikili trabzan. Yani iki tane trabzanımız oldu. Bir zincir çektim, döndüm. Üzerine ip aldım. Hemen bir tane var zaten tepemizde. Ona da batıp şöyle hepsini birden kapattım. Bir zincir çektim. İpimizi kestim. Şöyle.
Şimdi hanımlar filimizin hortumunu yapacağız. Şurası. Bunun için de tekrar gri ipimi alıyorum hanımlar. altı tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektik. Üzerine ipimizi aldık. beş tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çektik. Döndük. Üzerine ipimizi aldık. Hemen bakın birinciye değil ikinciye battık. Tekrardan ikili trabzan yaptık. Bir, onun yanındakine bir tane daha ikili trabzan yaptık. iki, onun yanındakine battık. üç. üç tane oldu. Bir zincir çektik. Döndük. Üzerine ip aldık. Birinci değil ikinciye battık. İkili trabzan yaptık. Onun yanındakine bir tane ikili trabzan yaptık. İki tane oldu bakın. beş, üç, iki oldu. Bir zincir çektik. Döndük. Üzerine ip aldık. Hemen bakın hemen orada bir tane var zaten. Battık. Şöyle uzattık ve üçünü birlikte topladık. Bir zincir çektik ve ipimizi kestik. Evet, bu bizim filimimizi, filimizin hortumu olacak hanımlar. Şimdi şu ipliklerini ben bir kamera arkasında toparlayayım geleyim. Evet hanımlar, ipliklerimi toparladım ben. Şimdi bu filimizin e, burnu ve hortumu. Bunu ip, iğnemize hanımlar iplik takalım. E, şuraya dikeceğiz hanımlar. Bakın şöyle düz değil de hanımlar. Hafif şöyle yan. Şöyle. Şöyle hafif yan olarak bunu buraya dikeceğiz hanımlar. Şöyle. Bu şekil dikeceğiz hanımlar. Hanımlar kanalıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evet hanımlar, bu şekilde dikiyoruz. Bakın filimizin burnunu ve hortumu diyelim. Ee, biraz yan şekilde diktik. Şimdi gözlerini uygulayacağız hanımlar. Gözlerini dediğim gibi ben pul yapıştırdım silikonla. Ee, siz isterseniz boncuk dikin. Evinizde ne varsa onu değerlendirin. Yoksa da tuhafiyelerden göz alın. Bakın bir şeyler yapın. İşte göz, e, göz satılıyor tuhafiyelerde. Boncuk varsa boncuk koyun. Pul varsa pul koyun. Hiçbir şey yoksa siyah iple işleyin hanımlar. Evet, şöyle koyduk. Şimdi gözlerini şöyle göstereyim hanımlar. Pullarımı eskiden böyle pul oyası yapardık. Şöyle siyah. Onları da hanımlar şöyle şuralara yapıştıracağım inşallah.
Şöyle göstereyim. Evet, bu şekil yapıştıracağım. Siz de bu şekil yapıştırın hanımlar. Evet, ben yapıştırıp geleyim hanımlar. Silikon tabancam bozuk olduğu için ben mum yakarıp e, ısıtacağım, yapıştıracağım. Onu kamera arkasında yapacağım. Yap, yapıştırıp geleyim. Evet hanımlar, bakın filimizin gözlerini de yapıştırdık. Şimdi arkasına şu lastiğimizi dikeceğiz hanımlar. Hemen şu orta kısmına lastiğimizi şöyle şuradan dikeceğiz hanımlar. Tam şöyle orta kısmına dikelim hanımlar. Video çok uzun olsun istemiyorum hanımlar. Şöyle göstereyim. Bu şekil lastiğimizi tamamen tutturalım. İyicene güzelce şöyle bakın. Tutturalım hanımlar. Lastiğimizi dikelim gelelim. Evet hanımlar, lastiğimizi de diktik. Bakın çok güzel, çok tatlı, çok şeker bir tokamız oldu. Evet, şöyle bakın. Şöyle koyalım. Şöyle üç tane oldu tokamız. Harika oldu. Hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.